Merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında Left 4 Dead 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zombi kesmece başlıyor. Bu sefer Bahadır'ı keseceğim.
Kesersin abi.
Ve Bahadır. Of, silahlara bak silahlara.
Sen kesersin. Abi istediğin kadar silah al. Ama şu anda kötü bir zombiyim, orası ayrı da.
Ya bırak bu işleri ya. Biraz yavaş ağla yavaş.
Atakan beni doğrayacak falan böyle, ağlamıyorum abi. Sen kimsin ya?
Aç. Açılın lan. Abo o neydi?
Yalnız şu an olduğunuz yer kiliseymiş abi herhalde.
Abo bu kim? Lan. Aa, ben yalnız tekim.
<laughs>
Geri kalan hepsi bot. <laughs> Harbiden ha, tekim. Hepiniz gelin lan. Bırak bilgisayarı. Sakin ol evlat. Bu botlar da çok salak oluyor ama neyse. Hadi gidelim. Go go botlar. Ana bu kim?
Böyle iyi mi abi?
Oh iyi iyi.
Destek lazım yoksa. Gerçi sizin adamlar arttı ha. Hepiniz şey oldunuz. Bir kişi bot sadece.
He, aynen.
Tamam, güzel. Selamünaleyküm beyler.
Oh. Oo tükürük alırım bir daha. Biz yanlış yöne gidiyoruz ya. Buradan değil.
Ya abi Louis nasıl öldürüyor beni ya? Sen kimsin Louis?
Surprise motherfucker.
Adamlar geçiyor ya. Yalnız abi yardırsanız geçeceksiniz biliyor musun?
Oh shit.
Ya seni aldı değil mi?
Yok.
Çok güzel.
Yanındaki adamı.
Vay.
Geber.
Vay.
Lan. Oh. Shit lan.
Vay. <laughs>
Lan.
Sen hangisisin ya? Ha Bill.
Veririm kutsal suyu ha.
Tamam. Sen yaşlı moruksun herhalde.
Aynen aynen. Aynen. Lan veririm kutsal suyu. Çakarım İncil'i alnına ha. Yürü. Botlar. Şşt, hadi gidiyoruz.
İmana gel zombi.
Aynen.
Abi bu oyunda F'in film varmış ya.
Destur çek pezevenkler.
<laughs>
Hepsi.
Oha yani bak. Yuh yani daha ne diyeyim.
Abi fena hastayım ya.
Niye?
Öksürüp duruyorum ya. Full gıcık tutuyor.
Bayram bayram.
Aynen.
Levye. Elimde levye var. <laughs> Half-Life modu oynuyor.
Bu arada arkadaşlar bayramınız mübarek olsun.
Aynen, herkese iyi bayramlar bu vesileyle.
Hepinizin. Aynen.
De
Bayram. Bize bayramda şeker vermediler.
zombiye giriyoruz.
Left 4 Dead verdiler ya. Değil mi Atakan?
Aynen, biz kurban kesmiyoruz, zombi kesiyoruz kardeş.
Öyle verdiler aynen. <laughs>
Hey, tough guy, heal up. I'm healing. Healing. Cover me.
Aa, kamyonun arkasında bir hıyar gördüm.
Gel yavrum sana şeker vereceğim.
O kim? Sen misin? Ha, tikirikçi. Ha, tikirikçi gel buraya. Gel buraya.
<laughs>
<laughs> Lan çıkın lan. Ha. Mevzu var. Nereye kaçıyorsun lan? Ha, tikirikçi.
Gel yavrum şeker vereceğim sana.
Charger AFK öldürdü.
Aynen ha. Gel yavrum buraya gel sana şeker vereceğim.
Ha! Yedin mi şekeri gülüm? Hadi gidelim, beni takip edin.
Yalnız abi.
Ben yine yalnızım ya. Aa, %25 tamamlamışım.
Yine mi yalnız? Abi ben smoker'la şey yapamıyor muydum? Adamı böyle götüremiyor muydum? Alıp da.
Götürüyorsun.
Back on your feet, soldier. You're not getting out of this fight that easy.
Ama dilinin kopmaması lazım.
Gel yavrum buraya gel.
Dilinin kopmaması lazım ki beni çekti.
Gel yavrum.
Lan Louis. Aha, hepimiz yerdeyiz. Aa Louis, yardım et lan. Lan Louis, Francis, Allah kahretsin.
Şekeri beğendin mi? <laughs>
Lan Francis.
Şekeri beğendin mi yavrum?
Gel gel, bir şey söyleyeceğim kulağına. Tekrar kalktım moruk. Ha? Bizde bu işler böyle.
Louis öldü mü moruk?
Make it.
Hayır.
Düşmüş.
Kaldırıyorlar, kaldırdı.
Thanks. I owe you one.
Bu işler böyle. Ayık sol. Hadi gidelim.
Yalnız Francis olmasaydı şimdi. Bot olmasaydı yani.
Lan bot olmasaydı yolu bilirlerdi. Ben yolu bulamıyorum, yine yakalandım.
Ugh, ugh, bıh, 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 bıh.
Die.
<laughs> Kustum abi üzerine.
Yes. Kaç puan oldu acaba? Bakalım siz ne kadar yapacaksınız?
Bakalım. Tamam.
153 yap.
Yaptım daha doğrusu.
153 yaptın. Gerçi ilk başta 2-3 kişiydiniz de. Levyeyi alayım abicim. Kenny was here değil mi?
Aynen öyle.
Kenny gibi dalacağım abi zombilere. Hadi beyler, selamun aleyküm. Aslında pompalıyı alsam mı? Bilmiyorum ki. Şöyle mi takılsam? Yok. Pompalı her zaman reisdir.
Charger!
Uuu!
What is that zombie doing to him?
Uuu! Öldürsenize beyler şunu.
Reloading.
Francis, check your fire!
Sen kimsin, dur bakayım.
Reloading.
Sen asabi olansın, Meksikalı.
Meksikalı mıyım ben? Oo.
Deri ceketli.
Bir dakika, ağrı kesici almam lazım şuradan. Abi ağrı kesicini alamadım ha. Şunu yiyelim hatta biz ağrı kesiciyi. Adrenalin de varmış abi. Oo! Ne oluyor?
<laughs> Gel buraya.
He.
Seni? Lan be.
<laughs> Ulan ne boşçu bir adamsın var ya. Boş anımı yakaladım.
Evet, sen orada MP1'in ara.
Anam.
Hadi doğamadık hala. Ne bağırıyorsun lan? Gel adam.
<laughs>
I'm reloading.
Oo, en istediğimden.
Biz kaç puan yapmışız?
Siz mi? Şşş, bilmiyorum ki. Ya geçersin zaten ya bizi. Ben tekim çünkü o yüzden.
I'm reloading.
Bir dakika abi. Hepsini bir geriye ittir ha. Abi Kenny nerede? Ha, Kenny nerede diyorum ya. Oo, Charger sen misin abi?
Tabii ki de.
Bak.
Buş buş. <laughs> Saydırıyor. Tak tak tak. Öldün çık. Bak. Of ne tükürdü be. İyi tükürdü.
Ben gene levyemi alayım da abicim.
Weapons over here.
Hayır hayır.
<laughs> Abi. Bu nedir ya?
Bir çekemedin abi var ya.
İki pataklayacaktım böyle. Osmanlı şamarı.
Bir dakika, adrenalin ne oluyor abi?
Hızlandırıyor seni.
Beni mi?
Aha.
Hızlanmadım abi. Sol tıklayınca atıyor mu?
Hap gibi o. Veya iğne gibiydi galiba.
Şu anda hiç hızlanmadım yani. Ha, attığım yere geldi bütün zombiler. Oo abi işte bu olmadı. Bu şişman kimdi?
<laughs> Sence?
Ulan ulan Atakan.
<laughs> Sıkışıyoruz içeride.
Oo!
<laughs> Abi ya. Çok iyi.
Abi bir kişi orada düşmüş.
Evet. Çık da sürprizi gör. Yakışıklı. Hadi gel. Gel. Gel motherfucker.
Geber pislik.
<laughs> Lol.
I need some help over here.
Oha.
Oh, you shit.
Göbeğimde delik açılmış.
But I think I can get you back up on your...
Abi şu cüceye bakar mısın? Abi.
Abi çok iyi. Aa yakalandın.
Eyvah.
Hadi be. Oh tükürüğü de yedin. Oh oh.
Eyvah eyvah. Hah, hah, çok güzel. Çok güzel. Şurada bir kendim abi. Kendimi bir iyileştireyim lütfen.
Weapons here.
Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Al işte.
Gelemiyor. Ben gelemiyorum. Gelemiyorum.
Uuu!
Abi kapıya vurdum ya. Kapıya vurdum. Of.
Hadi abi gidiyoruz burada. Abi fena ping var bu serverda, ben sana söyleyeyim mi?
Yo bizde değil, sende var sadece.
Bir dakika, smoker.
Hadi lan bir doğamadım.
Man, this hurts.
Seni öldüreyim de görev tamamlansın. <laughs>
Uuu! Beni öldürme. Bak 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 bak, deveye bak sen. Cüceye bak sen. Cüceye bak. Aa, Hunter'mış abi, ben de cüce sandım bir anda. Yanıcı cephane aldım. Tamam abi gidiyoruz. Eyvah eyvah.
Oh yarasın. Oh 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 yarasın.
Ya abi.
<laughs> Abi çok iyi ya adamı kaldırırken.
We really need to find you some first aid.
Aynen. Sinir oluyorum var ya şöyle.
You go down like this again, that's it for you.
Ölüm saniyem niye bu kadar uzun ya? Allah Allah.
Ağrı kesici bir dakika, ağrı kesiciyi benim almam lazım. Ne? Aa, Charger birini yere vuruyormuş. Eyvah. Uuu.
Aa. Oo, bak kim geliyor. Bak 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 kim geliyor şimdi bak.
Tank mı geliyor?
Bak kim geliyor bak. <laughs> Come on motherfucker.
Eyvah! Abi sen misin?
<laughs> Aa, lan taş atma.
Aa!
Lan.
Abi!
Lan.
Kaç!
<laughs> Come on bitches. <laughs>
Bir dakika abi, bir saniye.
Ya.
Konuşabilirdim.
Lan. Çekilin lan. Lan. Gel buraya. Lan.
Hah. Ne oldu öyle ya?
Abi normal eline vurunca uçuruyorsun ama üstüne araba fırlatınca direkt ölüyorlar.
Vay anasını, bak bilmiyordu o.
Hani yere bile düşmüyor, direkt ölüyor. Abi çok iyi ya. <laughs> Bak kim geliyor?
Bize de nasip olur inşallah.
Babişko geliyor şimdi. Ay çok iyiydi ya. Evet arkadaşlar, bu bölümün de böylece sonuna geldik. Seriyi beğendiyseniz like yapıp yorum atmayı ve kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.
Hoşçakalın.